Mutlu olmak istiyorsak hayatın cisimde değil, ruhta olduğuna inanmalıyız. Mutluluk nedir sizce? Allah'ın hediyesidir, tefekkürdür, tevekküldür, şükürdür, kendini bilmektir, kendini sevmektir. Sahip olduğun her şeyin farkında olmaktır, nefes almaktır. Yaşamın kendisidir. Mutluluk insanın kendini keşfetmesi, varlığının bilincinde olması, başka insanlarla işbirliği yapması, sağlıklı olması, inandığı şey için mücadele etmesi, iç dünyasında yolculuk yapması ve bilinçaltını keşfetmesi, iç hayatıyla dış hayatı arasındaki zıtlıkları en aza indirmesi, Allah'a inanması, yarattıklarına inanması, yaşamı güzelleştirmek için bir amaca sahip olması, aklını kullanarak yaşamını kurmasıdır. Mutluluk özneldir. Beni mutlu eden bazen seni mutlu etmeyebilir. Belki mutluluk senin için şansının yaver gitmesidir, seyahattir, haz veren her şeydir, paradır, güçtür, iyi nottur, ilgi görmektir ya da ünlü olmaktır. Herkesin bakış açısı farklıdır. Mutluluk herkes için farklılıklar yaratır. Şu gerçek ki mutluluk yaşamınızı kaliteli bir şekilde sürdürmenizdir. Burada kalite her şeyin en iyisi değildir aslında. Kalite belli bir düzeyi tutmaktır. Marka giyinmek, en iyi araca binmek, bilmem kaç odalı bir evde konforlu bir biçimde yaşamak değildir. Yaşamla ilgili soyut standartlara sahip olmaktır. Kaliteden kastettiğim aslında İnsan ilişkilerinin iyi olmasıdır. Yaşamı doya doya yaşamak, sevdiğin işi yapmak, insanlarla hayvanlara, bütün canlılara yardım etmektir. Yardım kuruluşlarında gönüllü çalışmak daha kaliteli yaşamın da parçalarından biridir. Yani faydalı olmak, kendini harap etmeden yardımda bulunmaktır kaliteli yaşam dediğim. Mutluluk da yaşam doyumunu elde etmektir. Bizi yaşamla dolu kılan her şeydir. Yaşam doyumunu elde etmek için de zihinle yaşam arasında pozitif ilişkiler kurmaktır. Düşündüğümüz ve inandığımız gibi yaşarsak, beklentilerimizi ve arzularımızı, düşüncelerimizi merkeze alarak gerçekleştirebilirsek, yaşamdan en üst düzeyde doyum sağlamış oluruz. Unutmayın ki mutluluğa giden bir yol yoktur. Çünkü mutluluğun kendisi zaten bir yoldur.